Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Akıl Oyunu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. üç Korner bir Penaltı'nın bugünkü bölümünde Kevin De Bruyne mi yoksa Bruno Fernandes mi bunun tartışmasını yapacak. İsterseniz yavaştan tartışmayı fitilleyelim. İki önemli on numara, dünyanın en iyilerinden. Siz hangisini neden takımınıza tercih edersiniz? Ben Uğur Alp'le başlamak istiyorum.
Teşekkürler Tutkun. Yani şu an ikisini de tabii ki metiyeler düzeceğiz ama biri kazanacak. Ben niye Bruno Fernandes'i desteklediğimi açıklayayım. Şimdi Bruno Fernandes e, bu sene istatistiksel olarak kesinlikle e, farklı Kevin De Bruyne'ye. E, ikisinin de istatistiklerini söyleyeyim ki bariz bir şekilde fark ortaya çıksın. De Bruyne on gol on sekiz asist.
Penaltı, penaltı istikrarı herhalde bu arada. Hemen araya girdim ama.
E, bir dakika, yalnız böyle laf kesme varsa bu arkadaşa eksi puan yazar diye jüriler düşünüyorum.
Tamam, özür dilerim.
Bir daha söyleyeyim. E, on gol on sekiz asist De Bruyne'nin. Bruno Fernandes'in on değil, on beş değil, yirmi değil, yirmi beş değil, yirmi sekiz golü var. Ve on değil, on beş değil, on sekizde asisti var arkadaşlar. E, yani hem aynı sayıda asist yapmış hem üzerine yirmi sekiz gol atmış.
Evet, istatistikler mini etek gibidir demiş Sir Alex Ferguson. Ama zaten istatistikler mini etek gibi olsa da Kevin De Bruyne'nin yani sadece bir e, bireysel bir oyuncu olmasının dışında müthiş bir takım oyuncusu olduğunu söylemek lazım. De Bruyne oynadığı zaman City'nin ne kadar iyi oynadığından bahsetmek lazım. City'nin nasıl şampiyon olduğunda De Bruyne'nin nasıl bir katkısı olduğundan bahsetmek lazım diye düşünüyorum ki zaten gelecek yılların en büyük Ballon d'Or adaylarından bir tanesi. Neden gelecek yıllar diyorum? Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde şanssız bir şekilde e, sakatlandı ve takımına o vereceği katkıyı veremedi. Ama diğer tarafta Bruno Fernandes'e bakıyorsun. Bruno Fernandes Manchester United'da ne kupa kazanmış. Hiçbir başarısı yok. Asist yapmış da hepsi gol mü olmuş? Gerçekten Bruno Fernandes vasat bir oyuncudur. Hatta şunu ekleyeyim. Kaç yirmi sekiz gol falan dedim galiba orada. E, onların da kaç tanesinin penaltı olduğunu da bakıp bir dahakine e, söylersen çok daha sevinirim. Çünkü yaklaşık on üç on dört tanesinin penaltı olduğu hakkında bir görüşüm var. Yani penaltıdan başka bir şey atmayan, asistleriyle ön plana çıkmaya çalışan ama dediğim gibi asist yapmış da gol mü olmuş onlar gibi bir oyuncu.
Evet, ben cevap vereyim. Bir kere penaltı adam diyeceksin. Ee, Bruno Fernandes'i. Çünkü penaltı atmak da bir meseledir. Ayrıca dedin ki on iki on üç tane golü penaltıdır. Onları çıkarsak bile daha fazla golü oluyor De Bruyne'den. O yüzden hani
Ve kaç maçta, kaç maçta hocam, kaç maçta? Bir tanesi kırk beş maç oynamış, bir tanesi yirmi maç oynamış.
hocam, hocam böyle araya böyle araya gireceksen gerçekten zor işimiz. Ee, ayrıca maç sayısının hani yapacak bir şey yok. Daha dayanıklı adam. Sakatlanmadan oynuyor yani. Bu konuda daha fazla maç oynadığı için adamı suçlayamayız yani. Ki maç sayısı farkını da söyleyeyim sana. on sekiz maç fark var arada. Bu da gayet yani adamın dayanıklılığını gösterir.
Onun dışında diyorsun kardeşim ne yapalım?
<laughs>
Bu arada dediğinde yanlış bir şey de var. Diyorsun ki De Bruyne işte çok iyi oynadı, City o yüzden şampiyon oldu. Sonra diyorsun ki De Bruyne sakattı, belli bir süre oynamadı. Yani hayırdır. Asıl De Bruyne'nin asıl De Bruyne bir dakika, bir dakika.
Oynadığı ve oynadığı ve aldığı maçlardan bahsediyorum.
Bir dakika, bir dakika araya girme. De Bruyne'nin oynamadığı dönemde asıl City çok iyi gitti. O dönemde de çok iyi gitti. İlkay hatta çok ön plana çıkmıştı. Lütfen çarp, çarpmayalım bilgileri. De Bruyne'ye ben asla kötü oyuncu demiyorum. Sen mesela Bruno'ya kötü oyuncu diyorsun. Bence bu da yakışık kalmıyor. İkisi de gayet büyük futbolcular. Ama ben burada Bruno'nun niye bir tık, iki tık daha iyi olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Zaten istatistik kısmına değinmiştim. Oralara tekrar değinmeyeceğim. Ayrıca diyorsun senenin en büyük Ballon d'Or adayı. Yani Messi bu adam neyin nesi? Anlatabiliyor muyum? Messi bu adam neyin nesi? Ballon d'Or almış biri. Sen De Bruyne'yi aday gösteriyorsun. Ben de diyorum ki De Bruyne yirmi dokuz yaşına geldi artık. O iş işten geçiyor. Bruno Fernandes yirmi altı yaşında. Bence en büyük adaylardan biri Bruno Fernandes'tir önümüzdeki senelerde.
Öncelikle De Bruyne, pardon Bruno Fernandes'e kötü topçu demedim, vasat topçu dedim. E, vasat ne demek? Vasat ortalama demektir. Ve her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Mesela Bruno Fernandes penaltı atarak gol atar. De Bruyne takıma abilik yaparak, ağırlık koyarak e, gol atar.
Arda Turan, Arda Turan.
<laughs> Adamlık yaparak <laughs> atar gollerini. Ve yani e, Bruno Fernandes'in e, neden sakatlanmadığı konusunda da şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Bruno Fernandes hangi maçta ikili mücadeleye girmiş de böyle ayakta kalmaya çalışmış? Yani De Bruyne'ye bakıyorsun, her maç yüzü kıpkırmızı olacak kadar kanter içerisinde mücadele, savaş, Şampiyonlar Ligi finalinde gördük. Kafa topuna çıktı, Rudiger'e kafa attı, ona rağmen oynamak istedi. Let me talk dedi, oynayacağım dedi. Ama sağlığı nedeniyle oynatmadılar. Bruno Fernandes'e bakıyorsun. Ben bir kere Bruno Fernandes'in bir tarafının yaralandığını, uf olduğunu görmedim açıkçası. Bruno Fernandes sahada böyle mini etek giysin. Hafif hafif koştursun. İşte ne bileyim e, biraz böyle klas klas vurmaya çalışsın. Free kick'ten pas atsın. Artık cümle gelsin de cümlemi ekleyeyim diye bekliyorum ama cümle de gelmiyor. O yüzden <laughs> uzattıkça uzatıyorum.
Hocam dur dur sen. Ben seni ben seni kesin ben söyleyeyim. Şimdi bir kere Bruno Fernandes'in sakatlanmamasına üzerine gidiyorsun. Bu yani çok saçma bir argüman. Ayrıca Bruno Fernandes gayet Manchester United'daki en cengaver oynayan oyuncu. Takımı tek başına sırtlıyor. Yani UEFA finaline falan direkt Bruno Fernandes'in performans taşıdı bile diyebiliriz. Yani takımın kalanının katkısı tartışılır. Cavani bir tek sonradan biraz katkı yaptı. Ayrıca yani sana Suna'nın da selamı var şu an. Onu da söyleyeyim.
Hangisine?
Osasuna.
<laughs> Ya abi.
Tabii ki.
<laughs> Yani jürilerin bunu değerlendirmesini istiyorum. <laughs> Burada ciddi bir şey tartışıyoruz. Gelmiş burada soğuk espri yapıyor.
E, bu senin bana zorunlu söylettiğim bir şey.
<laughs>
Yani ben çok iste, içten söylemiyorum bu esprileri açıkçası. E, bu esprilerin mimarının sen olduğunu düşünüyorum.
Bu esprinin mimarı, ben kanalımıza nereden yorum geldiyse o şanslı kişinin yorumu burada şu an duyuldu.
E,
Ve şut az farkla out, yani top tribüne gitti.
sen de
O kadar kötü bir espriydi ki Out oldu. Top tribüne gitti ve yani sen pardon sözünü kestim. Yine laf edeceksin. Sen devam et hadi.
Tabii tabii yani ben şunu şundan bahsediyordum. Kesinlikle cengaver oynamadığı konusunda suçlayamazsın Bruno Fernandes'i. Manchester United azıcık izlemiş biri bunun yanlış olduğunu görür. Ayrıca Kevin De Bruyne'nin de yani nasıl desem yeteneksizliği mi diyeyim ya da beceriksizliği mi diyeyim yani gidip de Rüdiger'e kafa atarsan da affedersin bir yerlerin morarır yani ona dikkat edeceksin yani. Ayrıca kim bu yakışıklı ya? Aa benmişim bak yine en yakışıklı futbolcuyu savunuyorum.
<laughs> Abi De Bruyne'nin daha yakışıklı olduğunu zaten tartışmaya gerek yok bence de. Ve o konuda daha önce Ozan Kabak, Merih Demiral tartışmasında bol bol geçildi zaten. Kimin daha yakışıklı olduğu konusu. Ee, neyse De Bruyne ne dedin sen az önce? İşte mücadeleye girdi, kafa attı. Yani girmesin mi abi mücadeleye? Bir de diyorsun ki United'ın maçlarını izleseydim bilirdin. United'ın maçını niye izleyeyim abi ben? Vasat bir takım, şampiyonluk iddiası olmayan, Avrupa Ligi'nde işte şampiyonluk kovalayan bir tane takım yani. Villarreal'e bile yenilen bir takım yani. Biz niye yani şey United'ı Bruno Fernandes takip edelim ki? Hani Portekiz'i biraz takip ediyoruz. O da Ronaldo var falan diye. Ama işte De Bruyne'ye kıyaslanır mı Bruno Fernandes? Yani De Bruyne Premier Lig tarihinde Hall of Fame olarak geçecek bir isimken Bruno Fernandes ne başardı da geçsin yani. Aa, pardon cümle gelmiş. Ee, Vida, Vida'nın ne olduğunu da bilmiyor ayrıca. Yani Vida Vida'nın ne olduğunu bilseydi zaten Bruno Fernandes de topçu olurdu. Ama Bruno Fernandes'le Vida'nın yani bu bağlantısı ne diye soracaksın şu an. Hemen söyleyeyim. E, Portekiz'le Hırvatistan...
Yok sormuyorum.
Ha tamam o zaman okey.
<laughs> Çünkü, çünkü bağlayamayacağın çok netti yani.
<laughs>
Gerçekten çok saçma bir e, söz geldi.
Port- Portekiz'de Hırvatistan Uluslar Ligi mücadelesinde karşı karşıya gelmişti ve Vida gitti. Bruno Fernandes dedi ki abi sen Vida'nın ne demek olduğunu biliyor musun dedi. Bunun üzerine Bruno Fernandes de hayır bilmiyorum dedi. E Vida o zaman sen topçu değilsin dedi. Orada bir küfür etti tabii, ben onu kendimce sansürledim. Dolayısıyla bunun üzerine Bruno Fernandes'in topçu olmadığı da aşikar yani. Zaten Vida'yı çalımlayamayan bir adam.
Yavaş yavaş süremizin de sonuna geliyoruz. İkinizden de kısaca toparlamanızı isteyeceğim. Uğur abi senle başlayalım. Kısaca toparla istersen otuz saniye içinde.
Tabii. Şimdi ben az önce zaten ilk başta istatistikleri saymıştım. Ee, karşıdan şöyle bir argüman geldi. Penaltılarını da sayıyorsun. Penaltılarını çıkarınca bile daha fazla gol atmış ve aynı sayıda asist yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz son sezonda. Onun dışında daha genç bir oyuncudan bahsediyoruz. Ballon d'Or alma potansiyeli daha fazla, onu argüman olarak sürmüştü. Onun dışında e, zaten Manchester United'a bu sene hani azıcık izleyen biri o takımın yıldızının tek başına Bruno Fernandes olduğunu görmüştür. Kevin De Bruyne ise sakatlıklarla takımdan uzak kaldı. Onun olmadığı zamanlarda City hala çok güzel gitti. Başka oyuncular ilk ay gibi ön plana çıktı. Yani genele baktığımızda kesinlikle Bruno Fernandes e, çok daha zevk veren, çok daha istatistiğe yansıtan bir futbol oynadı bu sene.
Evet, öncelikle rakibimi tebrik ediyorum. Ee, güzel bilgiler verdi. Bu bilgileri artık ansiklopedilerde kullanırız. Başka bir yerde kullanmaya gerek yok. İlk başta Uğur başladığı için kendi e, metotlarımla ilerleyemedim ve ona cevap vermek durumunda kaldım biraz. E, esas gerçeklerden bahsedeyim. De Bruyne e, Manchester City'yi çokça kez şampiyonluğa taşımış. iki bin on altı yılında transfer olduktan sonra açık ara Premier Lig'in en iyi oyuncusu olmuş. Bir, bir sezon Salah var. Salah dışında gerçekten açık ara Premier Lig'in en iyi oyuncusu olmuş. Dünyanın en iyi orta sahası karşılaştırmasında sadece karşısına Kante'yi koyabileceğimiz bir oyuncu. Aynı zamanda Belçika'da başarıları var.
Ve altın top dememin sebebi de üç dört yıllık bir kontrat, hatta beş yıllık bir kontrat yaptı sanıyorum City'de. Bundan sonra City'nin neler yapacağı da belli. Pep Guardiola'nın elinde De Bruyne çok daha başarılı olacaktır. Teşekkür ederim.
Yarın gelmesini bekliyoruz. Bu arada yani
Bu arada Bruno, Bruno Fernandes iki, iki yıllık topçu gelmiş bana UEFA Avrupa Ligi topçusu savunuyor burada zaten.
Yani bu ha, bir şey diyeceğim, pardon da City'de sanki çok Şampiyonlar Ligi'ni kazandı yani. Geliyor, elenip duruyor.
Tam da her, her sene Şampiyonlar Ligi'nde olan bir takım. Manchester United şeyin grubunda, Başakşehir'in olduğu grupta üçüncü oldu.
Abi Fernandes daha yeni Fernandes daha yeni geldi.
Başakşehir'e yenildi.
De Bruyne kaç yıldır City'de hala kazanamıyor. Her sene şansın var. İyi futbolcuysan bir sene olmaz, ikinci sene olmaz, üçüncü sene olur. Adam dört sene oldu, beş sene oldu, hala bir şey yapamadı Şampiyonlar Ligi'nde.
Kardeşim Guardiola'nın bok yemesi o.
Aa, hemen teknik direktöre. Az önce diyordun onu parlatacak.
<laughs> Koy, koy bir Tuchel hemen getirsin şampiyonluk.
dünyanın en iyi on numaralarından iki tanesini bu kadar iyi baltalayan başka adam bulamayız galiba. <laughs> Yani var ya, on numara taşladınız. Harika yıpratma politikası yani. Oylarımız da geldi.
Ben açıkçası
Ne yapalım? Gerilim yaratalım mı yoksa var mı tahmininiz?
ben tahminimi söyleyeyim, ben fark attığımı düşünüyorum.
Ben, ben açık ben dört bir Uğur Alp bekliyorum. Evet, dört bir Uğur Alp bekliyorum.
Ben de fark attığımı düşünüyorum.
O zaman kazanan Deniz oluyor.
<laughs> Ben burada jüriyi kınıyorum.
üç iki, üç iki ile Deniz alıyor.
Abi yok artık.
Ben burada jüriyi kınıyorum. Burada adamcılık var.
Abi yok artık.
Deniz eyyamcılık mı yaptı yoksa?
Abi yok artık.
<laughs>
Ben hiçbir şey yapmadım ama e, kesinlikle Uğur Alp'in daha iyi savunduğunu düşünüyorum. Çünkü hazırlanmış gelmiş. Ben hiçbir hazırlık yapmadım ve söyledikleri istatistikler karşısında e, biraz sessiz kalmak zorunda kaldım. Boş yapmak zorunda kaldım.
Jüriden de mesaj geliyor. Kanalda eyyam dönüyor. Kanalın sahibi diye oyları Deniz topladı yazmışlar.
A- Acun oyunu yazdım.
Maaşın yattığı gün bugün, o yüzden Deniz'e oy verdik diyen var. <laughs>
<laughs> Evet, gerçekten ben Uğur Alp'i de tebrik ederim.
Ama gerçekten ikinizi de tebrik ediyorum.
Arkadaşlar da zaten
Çok iyi kapışma oldu yani. İyi yıpratmaydı.
Eyvallah. Ben hazırlıklı gelmedim bu arada. Gerçekten Zoom'a girdikten sonra Maçkolik'ten S S aldım sadece. De- Deniz de yani ufak bir çabayla bunu yapabilirdi. Bak bak çekildi on beş sıfır üçte S S almışım bak gözüküyor.
benim hatam kesinlikle şuydu. Sadece biraz daha kariyer özetine odaklanmam gerekiyordu. O çok son sezona çekti. Son sezonuna götürmeye çalıştı. Kariyer olarak baksaydık zaten tartışılmaz iki oyuncu bence. O yüzden biraz
Biraz da jüri galiba Fernandez'den çok hoşlanmıyor. Bunun da katkısı var. Artık yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Umarız ki videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı da kesinlikle unutmayın. Sizlerin görüşü bizler için çok değerli. Bizi takipte kalın. Sizleri seviyoruz. Akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.
Deniz yuu.